Excuse me. Sorry.
Ha, merhaba.
Merhaba, müsait misiniz acaba?
Buyurun, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Celal Bey, ben bizdeböyle.net isimli bir internet sitesinin baş editörüyüm. Tuğçe benim adım.
Ha, çok güzel.
Evlilik yoluyla vatandaşlık alan çiftlerle ilgili bir yazı hazırlıyorum. Bunun için netten de araştırma yaptım ama en iyi kaynağın burası olduğunu gördüm.
Kesinlikle öyle. Peki nasıl yardımcı olabileceğim?
Düşündüm ki kesin sizin tanıdığınız böyle bir çift vardır. Onlarla konuşmam mümkün mü acaba? Benim için irtibat kurar mıydınız?
Aklımda tam size göre bir çift var. Bir saniye.
Aferin sana. Harika iş başardın, aferin.
Ne diyorsunuz Rüzgar Bey? Anlamıyorum sizi.
Tuğçe göçmenlik bürosuna gitti. Alan araştırması yapıyor.
Ne?
Ben bitirdim Bora Bey.
Tamam. Bakacağım.
Tamam.
Biraz daha çalış üstünde.
Tamamdır.
Ne yapıyorsun Rüzgar Bey? Bak burada olmaz. Gerçekten bir şey bul. Salak salak iş yapma.
Şunları fakslayalım.
Bora Bey, ben bunları faksladım dün.
Bir kez daha faksla o zaman Ada. Rüzgar, sen Arnavut'tun değil mi?
Evet.
Şu beyaz evlilik meselesi. Çevrende hiç bu tarz evlilik yapan var mı? Eşin, dostun, arkadaşın falan. Herhangi birisi.
Yo, ben bilemedim.
Anladım. Aklına bir şey gelirse konuşuruz.
Hı hı.
Gidebilirsin.
Bak bu işten büyük patlayacağız. Gerçekten büyük patlayacağız. Patladık. Ne? Vallahi patladık. Ne? Alo. Celal Bey. Nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Kızım nasıl?
Ada mı? İyi iyi, o da yanımda zaten. Adacığım hayatım merhaba de Celal Bey.
Alo Celal Bey merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sesini duydum, daha iyi oldum.
Ben de öyle çok mutlu oldum. Hayır olsun inşallah.
Burada bir hanımefendi var. Sizin gibi çiftlerle ilgili bir yazı hazırlıyor. Tuğçe Hanım.
Ne yapacağız?
Acaba deneyimlerinizi paylaşmak ister misiniz? Görüştüreyim mi? Alo? Alo? Alo, sesim geliyor. Alo?
Geliyor, geliyor. Biz balayına çıkıyoruz da malum gidemedik, bir kaçamak yapalım dedik. Yoldayız şu an hatta. Bir aydan önce dönmeyiz biz.
Güzel o zaman. Ben Tuğçe Hanım'ı vereyim, siz görüşün.
Alo, merhabalar Tuğçe ben. Alo? Alo. Kesildi.
<laughs> Yoldalarmış. Çifte kumrular. Balayındaymış. Olmazsa size başka bir çift ayarlarız. Şimdi aile mahremiyeti söz konusu olunca elimizden bir şey gelmiyor.
Tabii tabii çok haklısınız. O zaman ben şöyle size kartımı versem ve sizden haber beklesem olur mu?
Tabii, tabii, tabii.
Tamamdır. O zaman çok teşekkürler. İyi günler diliyorum size. Kolay gelsin.
İyi günler.
Görüşmek üzere. <laughs>
Şimdilik atlattık. Yarın ne olur bilemem. Tuğçe Celal'e ulaştı. Kim sayesinde? Ha? Kim sayesinde adacığım? Bravo adacığım. Sen böyle yapmaya devam et, tamam. Tamam. Okey.
Bana bak, bana yükselme. Senin karşında öyle ezik ada yok. Hayatım canım cicim diyen ada yok. Eline koluna sahip ol.
Yapma ya. İstediğim gibi konuşurum. Sen karışamazsın buna. Tamam mı?
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.